Herkese tekrar merhaba, ben Deniz. Bir başka Total War Rome 2 oynanış videosu birlikte karşınızdayım. En son Edessa'yı ele geçirdik. Şimdi Tarsus var hedefimizde, ancak orayı almak biraz zorlayacak. O yüzden destek kuvvet getiriyorum buraya.
Ready for orders.
Ayrıca buradaki askerlerimi bir saf dışı bırakacağım mecburen.
How can I assist Pharaoh?
Şimdi burada paralı asker de gitmek istemiyorum ya. Bak burada askeri bölge var.
We fight for you, my lord.
Oradan bir asker çekelim ama diyeceğim ama burada zaten şey oluyor.
Egypt at the mercy of its servants. I live to serve Pharaoh.
Tamam, şöyle yapacağız.
Ready for battle. Our Lord needs good fighters.
Böyle 4 tane şunun birlikten Thorax Pikeman. Yes. Thorax Spearman mi alsak? Okçu lazım değil mi bir de? Okçu burada alamıyoruz ama. Ciritçi alalım. Tamam. Şimdilik bu yeter. Level atlayan bir şey yok. Zaten şehir geliştiremiyoruz. Bir tur atlayalım. Ptolemy'yi doğrudan şeye göndereceğim. Tarsus'a. O diğer arkadaşı bu ne? Sabah trade agreement diyor.
Your merchants are
Olur.
Our enemies tremble at the thought of your might.
Ne alaka abi?
Will you not give substance to their fears by making war?
Bunu şöyle acaba kırabilir miyiz ya? Bir dakika. Hop. <laughs> Bir bug mı? Bug değil aslında da. Ya ben o savaşa girmek istemiyorum.
your
Okay. Research complete. Şunu yapacağız. Ve bunu yapacağız şimdi. Aa, tamam, daha henüz onu araştırıyor. Süper. Daha burada asker var. Tamam. Burada okçu geliştiriyorduk en son.
Experienced
4. Okay. Bu kadar yeter. Bruce Swordsman. Kifil alalım.
Thorax mı? Thorax. Tamam. Harika. Burada bir sıkıntı yok. Okey.
My lord. My lord.
Ptolemy'yi dışarı alacağız. Seni.
Your next command, my lord.
Dur. Sen bir bırak o geliştirmeleri. Yani buraya gir.
To your duties, man.
Orada yap o işi. Hop.
Are you ready to serve?
Şöyle. 2. Okçu yok değil mi? Ciritçi alacağız mecburen. Tamam. Nangata alalım. Thorax Swordsman 2 tane. Bunlara devam. Hop. Bitti.
Ready for orders.
Peki şimdi.
Ready.
Hop. Bu yeterli.
I shall take this place.
At your command.
Ya da dur lan.
Gods guide my footsteps.
Yanlış oldu. Dur.
Sound the charge.
Onu geri çek. Break siege.
Disengage.
Heh.
Ready for battle.
Bunun da oraya gelmesi lazım ondan sonra. Şimdi burada yiyecek sıkıntısı var. Bunu kır. Burada da HDS'de de yiyecek sıkıntısı var ama buraya market yapacağız. Şunu kapatmamız lazım HDS'de. Onu buraya koyabiliriz. Bekleyelim bakalım biraz. Ah. Nabate savaş açmazsa iyi. Geri çekildiler bak.
Between friends.
Şimdi.
For the people.
Evet. Hop.
Laying siege.
At your command.
Sen de şöyle biraz da sen kuşatamıyorum.
The way is blocked.
Tamam, burada kal. Ver. Buraya tarla.
What can I do for Egypt?
Bunlar tamamlansın. Buraya da tarla yapacağım zaten. Buna daha var.
Ready.
Burası tamamlanmış. Süper. Devam. Burada başka şampiyon eğitemiyorum orada başka.
Şimdi tek tek bir bakalım. Tamam. Bu karşı saldırı yaparsa kendi ipini çekecek. Umarım yapar. Aa bak, bizim donanmayı unuttuk. Libya açıklarında unuttuk. Evet, saldırmadı. Akıllı.
We fight for you, my lord.
<laughs> Evet, şimdi.
For the people.
Bu hanımefendiyi buraya çekeceğiz. Şu donanmayı getirelim.
Salute.
Salut. Şimdi bir başka donanma daha eğitmek istiyorum. Onu da şurada yapacağım. Burası military raft çünkü. Tyros. Rice, Fleet. Sen Fleet'e dur lan, o değil. Geri, dur, geri gel. <laughs> Fleet. Rice Fleet. Yes.
I live to serve Pharaoh.
Korsanlar. Bundan iki tane, bir şey gemi Hemolyen. İki yeter. Bundan 4 tane okçulardan 3 4 tane okçu. Şundan yapacaktım da para yetmedi, bir sonraki tur o zaman.
I live to serve Pharaoh.
Şimdi Radious Total War modunda kolay kolay hiçbir ülke size saldırmıyor. Güçlenip saldırıyorlar. Çünkü garnizon olayı var oyunda. Garnizon çok güçlü. İlkinde de Radious Total War kurmadan önce de garnizonlar var ama bu kadar etkili değillerdi.
Our merchants seek prosperity.
Şunu al içeri. Ne yapacağı belli değil.
How can I assist Pharaoh?
Okey, şimdi. Burada genişletelim burayı. Ne yapalım? Ticaret merkezi gibi değil de.
İnsanların gezebileceği güzel bir yer olsun. Şimdi bu tamam mı?
How can I assist, Pharaoh?
Süper, bu tamam. Tamam. Şu anlık bir sıkıntı yok. Donanmamız eğitiliyor. Şöyle büyütelim biraz donanmayı. Harika. Uzaktan saldıracaklar. Donanmada.
For glory.
Buna keşke şey alamıyoruz değil mi? Tüh.
At your command.
O altın olmuş. Süper. Sende şu var. Tamam. Devam. Tarsus acaba savaşmadan düşer mi ya? Oo. Çıktılar. Saldırmaz umarım. Saldırırsa çok kötü olacak ya. Assassination plot. Sen askersin. Tamam. Sana dur, siz level atladınız değil mi?
We fight for you, my lord.
Herhalde benim için savaşacaksınız.
My lord.
Siege.
At your command.
Kaç? Bir tur kalmış. Şurayı yeni tarlayı genişletelim. Hadi buradaki tapınağı da genişletelim. Tamam.
How can I assist, Pharaoh?
Süper. Bu Antakya'da bunun olması saçma ya. Niye onu Antakya'ya koymuş? Kullanmamış da yani. Kullanamaz da zaten.
Athena gives wisdom and Ares gives strength.
Peace Treaty. Olmaz.
I give you peace if you will dare it.
Satrap olursan ya git işine. Herkes aha. İşte böyle zayıflar. Şu an bayağı ezilecekler. Bunu almaya gerçi neyse gelsinler. Ne olur ne olmaz, biz riske atmayalım değil mi?
Evet. Bizim diğer ordu buradan gelecek. Güzel. Onlar yetişir bana. Böyle. Yani şuraya alayım.
Ready for
Şöyle abi şuraya dizilin bakalım siz. Evet. Burası geldi. Şimdi önce burayı bir düzenleyelim. Bir saniye.
Pikes ready! Ready!
Commander! Ready!
Hoplites! Form phalanx!
Ready!
Archers!
Aha, siz geriye.
As you command! Strategos!
Strategos tabii ki.
By your command!
Siz şöyle.
Orders, my lord! Swift riders! Cavalry!
Yours to command. Group ready. Double time.
Onların da desteği geliyor.
As you command. We await your command.
Koşun abi.
Ready for order.
Dur oraya şey sıkışmış. Bunlar. Heh.
Pikemen! Your orders? Hoplites! Commander! Forward phalanx!
Koş lan.
Hoplites!
Niye durdun?
At your service.
Bak arkada duruyor.
Hoplites ready!
Buraya.
We await your command.
Şimdi burada şunları bir geri al.
Thorax swordsmen!
Bunları şuraya al.
Hoplites! Pikemen!
Hoplitler şöyle bir dizilsin.
Advance!
At speed!
Spearmen at the ready!
Siz şuraya.
Thorax swordsmen!
Biz bu tarafa.
Archers!
Okçuları şimdilik şuraya koy.
Quick march!
By your command. Quick march!
Bayağı o savaşın acısı çıkacak yani. Hak ettiler.
Missiles at your command!
Ready for orders! Your orders? Ready and waiting!
Şöyle abi çabuk.
Double time! Pikemen!
Ready and waiting. Hoplites ready!
Siz şöyle durun.
Quick march!
Yours to command!
Siz kim? Ha, siz de buradasınız.
At your service!
Niye ayrı duruyorsunuz abi? Şöyle çabuk.
At the double!
Koş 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 koş.
Hoplites! Spear infantry ready!
Swords! Move at speed! Yours to command!
Sizin şeyler tamam, değil mi?
Pikemen!
Evet.
Our orders!
We await your orders.
Oo. O develer gelmez öyle yani.
For the Pharaoh, strength unto him!
Orders, my lord! Hoplites ready! At the double!
Şu okçuları biraz daha geriye alayım.
Ready for orders. Awaiting orders.
Siz de oraya.
Pikemen awaiting orders. As you say, my lord.
Egyptian warriors!
At the double!
Orders. Strategos!
Hoplites!
By your command.
At the double! Thorax swordsmen!
Pikemen at your
Ready for orders. Come in at speed! Advance at speed!
Ready? Quick march! We await your command! At the double!
Melee infantry! Spears ready!
Orders, my lord.
Burada ne var ne yok?
Ready!
Geziyorlar, süper.
We are at your command.
Archers!
My lord.
Quick! Reload!
Pike infantry ready! Pikemen at your command.
Our general is under attack.
Unuttum.
Awaiting your command.
Ready and waiting.
Pike infantry ready!
Yours to command.
Bu ne yapıyor burada?
Archers! Give them fire!
Hoplites!
Ops, yanlış basacaktım o zaman.
Shield wall!
By your command.
For Egypt!
Hoplites ready!
Your orders? Double time!
Ready and waiting.
Oo, bu general burada dursun.
At speed!
Burası bitti değil mi? Süper. Şuraya o zaman.
Speed! Advance at speed!
Awaiting orders! At speed! Taxi!
Awaiting your command.
Melee infantry ready. Ready for orders. Pikes! Understood. Quick march! Pikemen! At the double!
Yes, Commander!
Orders understood.
Understood. Return!
Ready. We will darken the sky.
Şöyle biraz daha yaklaşın. Dur, süvarileri çek abi şöyle.
Pikemen!
Pikemen!
Yours to command. Advance at speed! Pikemen! Commander!
Ready!
We await your command.
Archers!
What are your orders?
Şunlara bir hak ettiğini verin siz.
Archers!
Our aim is true.
Egyptian infantry! Melee infantry! Rapid advance!
Commander! By your command!
Orders! Pikemen!
Lan hepsi değil.
My lord!
At the ready!
Egyptian warriors!
We are at your command!
Keep a steady pace!
My lord! Advance at speed!
Hoplites! Citizen cavalry! Pikemen!
Our orders?
Your orders!
By your command.
Pikemen! Ready! Orders understood. Orders! Double time!
We will darken the sky.
Awaiting orders.
We await your orders. Archers! Ready!
Our general has fallen.
Hangisi?
Understand!
Ptolemy mi? Nasıl abi?
Royal Peltasts!
Oğlum hiç kimse bir kişi bile ölmemiş ki. 7 kişi ölmüş. Ölenlerden biri de general mi? Beceriksiz ya. Abi nasıl ölebilirsin ya? Bu mu öldü lan yoksa? Bu da ölemez. İmkansız. Karşındakine bak. Ha, şurada duruyor işte, ölmemiş. Kim öldü? Ptolemy öldü o zaman.
For Egypt! Citizen cavalry!
Ready! Orders, my lord.
Pikemen at your command.
Archers!
Our aim is true.
Royal Peltasts! Ready and waiting. Ready and waiting.
Ready and waiting.
We are at your command.
Lead them! We await your orders.
Back, back!
Orders!
Citizen cavalry!
By your command.
Thorax swordsmen! Quick march! By your command!
Abi adamın öldüğü yere bak ya.
Command!
We serve the mighty Pharaoh.
Our aim is true! Tribunus! Hoplites ready!
Spear infantry at your command.
Hoplites!
Spearmen ready for orders.
At speed!
At your service.
Double time!
Awaiting your command. Ready for orders.
Gitmeyin lan.
Pikemen awaiting orders.
Missiles at your command.
Ready for orders.
Orders? For glory!
Melee infantry at your command.
Allah şey gitmiş.
For Egypt, sons of the Nile. As you say, my lord.
Yours to command.
Neyse.
Neyselik bir şey yok aslında. Yani Ptolemy'nin orada ölmesi çok saçma bir şey. O kadar tuhaf tuhaf savaşlara dayan. Gel burada aptal aptal bir şekilde öl ya. Böyle bir yapay zeka yok ya. Adamın öldüğü yere bak ya. Neyse, Tarsus'u fethettik. Acısını da oraya exterminate ederek çıkartacağız onu. Ptolemy'nin ölmesi hiç iyi olmadı ya.
We fire.
Üf.
Perhaps.
Çok kötü oldu bu ya. Piyade olursa böyle oluyor işte abi. Yani dedim ki
How can I assist, Pharaoh?
Raise.
For the people.
Berenice lider oldu. A strong woman takes up the position of the leader, may her rule be long and prosperous. Seleukid bitti. <laughs> Güzel oldu.
I live. You call this a garrison?
Şimdi sizi şuraya alalım. Hop. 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 Tamam. Şimdi Duro ile Palmyra kaldı. Oralara saldırmayacağım henüz. Artık bu kadar. Seleukos'u yok edecektik zaten. Seleukos'un işini bitirdik. Ben bunu burada save edeyim.
Bu seriyi burada tamamlayacağım. Devam edebiliriz ileride. O yüzden kapatmıyorum burada. Şimdilik en azından bırakıyorum. En azından burayı fethedene kadar belki bir gün tekrar geri döneriz. Başka oyunlarla devam edeceğiz. Buraya kadar benimle birlikte izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki oynanış videolarında da sizleri görmek isterim. Çok teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.